Merhaba. Bugün videoda sizinle şöyle tığişi kar tanesi yapacağız. Hemen ölçelim. on santimetre. Şu şekilde ıslatıp kurutuyorum. Bu şekilde biraz sert kalıyor. Sonra onu da göstereceğim. Şimdi hemen yapımına geçelim. Şöyle sihirli halka yapıyorum. Hı. Şunları da söyleyeyim unutmadan. Şöyle tığım iki buçuk milimetre. Ee, bu da amigurumi ipi. yüzde yüz pamuk. Şöyle alayım bir tarafa. üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Şimdi ipimi tığıma doluyorum. İkili trabzan. iki, üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç. iki tane ikili trabzan. Şöyle ikinci trabzanı da yaptım. Yine üç zincir. bir, iki, üç. bir, iki. Yine üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Yine arda arda iki tane ikili trabzan. Yine üç zincir. Kaç tane oldu? dört tane daha. Aa, pardon, sekiz değil, altı kez. bir, iki, üç, dört. Şöyle.
Yine ikili trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Ee, son iki tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Tamam. Şimdi üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Şunu arkaya alayım. Şu en başta üç tane zincir çekmiştik ya. Bunun en tepesine, üçüncü zincirinin başına ilmek kaydırmayla bu sırayı kapatıyorum. Tamam. Şimdi şu ipi kaybedelim. Oy. Şu ipi çekeceğim. Ee, fazla da kapatmayın. Biraz şöyle bir açıklık kalsın şurada. Çünkü sonra şekil vermesi zor oluyor. Şuralardan bir yerlerden şunu kapatacağım. Ortadaki deliğin daha çok açılmaması için. Bakın şu şekilde. Tamam. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. Bir, iki zincir çekiyorum. İpimi doluyorum hemen dibine. Yarım trabzan yapıyorum. Ve hemen şu yanına da bir tane daha yarım trabzan. Şu şekilde. Şimdi şuraya boşluk, üç tane zincir çekmiştik ya. Ee, şu boşluğa e, bir tane yarım trabzan. İpimi doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Aynı boşluğa dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi doluyorum. Aynı boşluğa yine bir tane ikili trabzan, yanına yarım trabzan. Bakın hemen aynı boşluğa İpimi doluyorum. Şu ikili trabzanlar var ya, şunların tepesindeki ilmeklere. Bakın bir tane işte yarım trabzan, yanındakine de yine yarım trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum. Şimdi boşluğa, şuraya boşluğa yarım trabzan yapıyorum. Hemen yanına ikili trabzan, dört zincir, üç, dört. İpimi doluyorum. Hemen aynı boşluğa bir tane ikili trabzan, yanına aynı yere yarım trabzan, şuraya boşluğa yine yarım trabzan. Bakın şu ilmeklerin üstüne, şu bakın iki tane ilmek var zaten burada. Buralara yarım trabzan. Bir tanesini daha göstereceğim. Sonra bir sonraki sıraya geçeceğiz. Bakın boşluğa yarım trabzan, aynı boşluğa ikili trabzan, dört tane zincir, yine aynı boşluğa bir tane ikili trabzan, aynı boşluğa bir tane yarım trabzan. Tamam, bu şekilde. Ee, siz şuraya sıra sonuna kadar kendiniz devam edin. Sıra sonuna yaklaştım. Şöyle en son boşlukta şuraya ikili trabzanımı yapıyorum. Bir tane de yarım trabzanımı yapıyorum. Şimdi şu ilk başta iki zincir çektiğimiz yere geldik. Şurada şu Baştaki zincirin tepesine geçiriyorum. Burada ilmek kaydırmayla sırayı kapatıyorum. En son sıraya geçtik. Bunda sadece üç sıra var. Bir sonraki sıraya geçiyoruz. En son sıraya üç tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç. Şurada bir tane ilmeği bırakacağız. Şu ikinci ilmeği geçeceğiz. İkinci ilmekten ipimi dolayayım. Yarım trabzan, yanındaki ilmeğe de yarım trabzan. Şimdi altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu çektiğimiz şuradaki birinci ilmeğe geçiriyorum tığımı. Burada ilmek kaydırmayla bunu sabitleyeceğiz buraya. Şu şekilde. Şimdi ipimi doluyorum. Şuraya boşluğa bir tane yarım trabzan, hemen yanına ikili trabzan, yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bunu şu birinciye değil, ikinci çektiğimiz zincire sabitleyeceğiz bunu. Şu şekilde. Şimdi altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bunu şurada altı zincirin başında başladığımız birinci zincire sabitliyorum ilmek kaydırmayla. Şimdi yine altı zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da yine birinci zincire, şuradaki birinci zincire sabitleyeceğim ilmek kaydırmayla.
Şimdi bunu şurada şu yedi zincir çekmiştik ya, orada bir tane kalmıştı boşta. Şimdi bunu da buraya sabitleyeceğiz. Şöyle ilmek kaydırmayla. Tamam. Tamam. Tepesi hazır şimdi. Şimdi ipimi doluyorum. Bakın. Bu daha birinci boşluk. Şunun hemen altındaki boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanına yarım trabzan yapıyorum. Altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya birinci zincire sabitliyorum. Bakın ilmek kaydırmayla. Tamam. İpimi doluyorum. Şimdi şuradaki ilmeklerin içine geçireceğiz. Bakın şimdi boşluktan değil ilmekten alıyoruz. Yarım trabzan yapıyorum. Hemen yanına bir tane daha yarım trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şurada bakın aşağıdaki şöyle gördüğünüz gibi iki ilmeği bırakıyorum burada. Onlara hiç dokunmayacağım. Şu iki ilmeği bırakıyorum. Bakın üçüncü ilmeğe geçiyorum. Buraya bir tane yarım trabzan yapıyorum. Yanına yine bir yarım trabzan bir sonraki ilmeğine. Şimdi altı zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şu ilk zincirinden, ay bu iplerle de başım dertte. Ay. Tamam. İlk zincirinden ilmek kaydırmayla sabitledim. Şimdi boşluğa geçiyoruz. Bakın. Şöyle yarım trabzan. Hemen yanına ikili trabzan. yedi zincir. bir, iki, üç, dört. Oy.
beş, altı. Şu birinci zincire değil, ikinci zincire sabitliyorum. Bakın. Şu şekilde altı zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi burada birinci zincire ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Yine altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi birinci zincire ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Şimdi şuradaki yedi zincir çekmiştim. Burada bir tane boş zincir bırakmıştık. Şimdi hemen oraya geçiyorum. Şu birinci zincire sabitliyorum. Bakın ilmek kaydırmayla oraya sabitledim. Şimdi ipimi doladım. Aynı boşluk içerisine, şu aşağıdaki aynı boşluk içerisine ikili trabzan yapıyorum. Yanına hemen yarım trabzan, altı zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen şuradaki birinci zincirin içine ilmek kaydırmayla sabitliyorum. İpimi doluyorum. Evet. Hemen şuraya yarım trabzan, ilmeğin içerisine artık bakın boşluğa değil, ilmeğin içerisine. Yanına yine bir tane yarım trabzan yapıyorum bir sonraki ilmeğine. Bu şekilde e, devam edin. Bakın oluşmaya başladı. İki tanesini oluşturdum. Şu şekilde iki tanesi oluştu. Diğer dört tanesini de siz kendiniz oluşturun. Ben örmeye devam edeceğim. Sıra sonunda buluşuruz.
Şimdi sıranın sonuna geldik, bitirdik. Bakın şurada en son boşluktan sonra ilmeklerin içine yarım trabzan yaptıktan sonra şurada ilk başta başladığımız zincir var. üç zincir. Bunun ikinci zincirinden, tam ortadaki zincirinden şöyle tığ geçiriyorum. Bakın en üst zincirinden değil, ikinci zincirinden. Burada sırayı böyle kapatıyorum. Şöyle bir tane daha ilmek kaydırma yaptım. Şu şekilde oldu. Şimdi şu ipi bir yerlerde kaybedeyim arkalarda. Şu şekilde aradan bir yerden ipten alacağım. İpi geçirip bakın ilmek kaydırma yapıp şurada bir bağladım bunu. Şimdi ipleri keselim. Tamam, şimdi önemli bölüm bitti. Şimdi bunu ıslatacağım. Islatırken böyle suda dört beş dakika kalmasını sağlayın, iyice çeksin suyu. Sonra da nasıl kurutacağınızı göstereceğim. Şu arka tarafına yapayım. Ve kürdan. Şimdi başlayalım. Bakın şuradaki aradaki boşluklar vardı ya. Bakın şu şu şekilde boşluklardan tutturarak biraz çekerek İlk önce şu uçları birleştirin. Sonra da geri kalanını.
Şu boşluklardan kürdan tutturarak bu şekilde koydum. Bunun artık e, kurumasını bekleyeceğiz. Kuruyor. Yani on iki saat düşünebilirsiniz. on iki saatte kurur. Şöyle bakın. Tabii e, biraz e, sertleşmiş olur ama siz daha da bir sert ve e, yassı durmasını istiyorsanız e, sıcak ütüyle de ütüleyebilirsiniz ama fazla sıcak değil tabii. E, çünkü e, çoğu iplikler sıcağı kaldırmıyor. Eğer sizin kullandığınız iplik e, pamuk ipliklerdense, yani amigurumi için olan ipliklerdense e, kolaylıkla ütüleyebilirsiniz. E, yoksa diğer e, işte akrilik ipliklerdense ütü yapmayın. Bu kadar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz yaptıysanız sizinki nasıl oldu? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.